Erdoğan, Birleşik Arap Emirlikleri gezisinden dönerken muhalefetin parlamenter sisteme dönüş mutabakatı sorulunca demiş ki, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini bu millet getirmiştir. Bunu kabul etmeyenler en başta millet iradesine saygısızlık yapıyor. Hatırlatmak gerekir ki Erdoğan'ın değiştirdiği parlamenter sistemin anayasasını da aynı millet getirmişti. 1982 referandumundaki evetlerin oranı %92 idi. %92. Anayasa değiştirmek millet iradesine saygısızlıkla Erdoğan %92 oy almış o anayasayı değiştirerek millete en büyük saygısızlığı yapmıştır. Hatırlatalım, 2017'deki referandumda başkanlık sistemi başabaş bir oranla kabul edilmişti. Yani milletin yarısı başkanlığa olur verirken diğer yarısı hayır demişti. Şimdi o gün evet diyenlerin yarıya yakını verdiği karardan pişman, yeni alternatiflere bakıyor. Önümüzdeki asıl soru Erdoğan'ın milletin bu yeni iradesine saygı gösterip göstermeyeceği. O iradeye saygısızlığın sonucunu İstanbul seçiminde gördü. O yüzden bu kez başka yollar deneyecek. Aynı geziden dönüşte verdiği demeçte o başka yolların işaretleri de var. Birisi siyasi partiler ve seçim kanunu değişikliği. Erdoğan bu konudaki taslağın hazır olduğunu, en kısa zamanda karar verileceğini söyledi. İkinci adım sosyal medyaya sansür. Erdoğan bu konudaki çalışmalarında sona geldiğini, son toplantının pazartesi yapılacağını, ardından yeni yasal düzenlemenin meclise sevk edileceğini söyledi. Görünen o ki medyayı havuzda boğduktan sonra bilginin nispeten rahat dolaşıma girdiği sosyal medya kanalında tıkamayı planlıyor. Tek sesli bir kampanyanın ardından seçimi baraj, sandık, sayım hileleriyle almayı umuyor. Olacağı yine tarihten bir örnekle haber verelim. Evrenin anayasasına %92 ile kabul oyu veren halk çok da değil bir yıl sonra Evren'in oy verin dediği partiyi %23 ile sandığa gömerken seçmeyin dediği lideri %45 ile iktidar yaptı. Kıssadan hisse, bazen diktatör olmak bile her dediğini yaptırmaya yetmeyebilir.